Yeni Enerji programından merhaba, ben Zehra Küçük. İklim değişikliği ve yeni sürdürülebilir enerji hedefleri enerji dünyasını yeniden şekillendirmeye devam ediyor. Bu hafta alanında uzman konuklarımızla iklim ve enerji kapsamında sürdürülebilir gelecek için neler yapılabilir bunları konuşacağız. Bugünkü stüdyo konuklarımız TÜREB Başkanı İbrahim Erden ve Global Enerji Derneği Başkanı Murat Dilek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Murat Bey, sizinle başlayalım dilerseniz. Şimdi dünyamızın ya da bir diğer deyişle belki e, geleceğimiz için en çok e, endişe ettiğimiz, sürekli konuştuğumuz, tekrar tekrar önümüze çıkan en önemli sorun iklim değişikliği, iklim krizi. E, buradan başlayalım istediğim bu programa. İklim krizi için şu anda hangi aşamadayız ve neler yapılabilir?
E, tabii yani şu anda iklim krizi e, gerçekten e, hiçbir ülke, hiçbir şirket, e, hiç kimse artık kendini güvende limanda hissetmiyor. Şu anda tabii iklim krizinin en büyük müsebbibi e, fosil yakıtlar elbette ki. Şu anda baktığımız zaman dünyada e, özellikle e, kuraklık en büyük bize e, dünyada etkisini gösteriyor. Bugün baktığımız zaman e, Güney Amerika'dan tutun da Çin'e kadar, buna Türkiye'de dahil e, ciddi anlamda kuraklık etkisi altına almış durumda ve bu da tabii hidroelektrik santralleri özellikle e, ciddi anlamda etkiliyor ve hidroelektrik santrallerin kapasitesini ciddi anlamda düşürmüş durumda. Avrupa Birliği'ni biliyorsunuz e, son özellikle iki yıldır e, bu kapasiteler çok düştüğü için buradaki olan e, hidroelektrik santralindeki doğan e, enerji açığını neyle kapatıyor? Ve fosil yakıtlarla kapatıyor. E tabii burada e, sonradan gelen bu e, enerji talepleriyle, e, spot kargo taleplerle hem e, dünyadaki özellikle enerji fiyatlarını hem arttırmış oluyor, hem de bu iklim değişikliğindeki bu e, atılması gereken e, adımlarda tam tezat bir adımlar atmış oluyor ve e, tabii kötü bir sarmalın içine girdi artık e, dünyada hem Avrupa Birliği de. Biraz bu anlamda e, şey var, e, sıkıntı var. E, uzun zamandan beri açıkçası iklim değişikliği konusunu çok tartışıyoruz. Biz de sık sık e, gündeme getiriyorduk. Özellikle Akdeniz bölgesinde e, en çok etkilenen ülkeler arasında Türkiye'de var diye. E, gerçekten de öyle oldu. Şimdi baktığımız zaman e, bu sene e, yaşadığımız kuraklık, e, son zamanlarda yaşadığımız e, sel felaketleri, yangın gibi e, çok e, önümüze karşımıza hep beraber gündemimize e, geliyor. Şimdi tam ne yapmak gerekiyor? Özellikle fosil yakıtlardan uzaklaşıp yenilenebilir enerjiye yatırım yapmanın e, öneminin altını çizmek istiyorum ben. E, artık yenilenebilir enerjiye yatırım yapmak artık bir ideal demiyorum, artık bir zorunluluk hale geldi. Hı hı. Özellikle sürdürülebilir kalkınma ve büyüme için bu şart.
Küresel iklim değişikliği biliyorsunuz şu anda e, özellikle endüstrinin e, olabildiğince çok e, fosil yakıtlar kullanması, yenilenebilir enerjiye yatırım yapmamasından kaynaklanıyor. Ve, e, ve bu fazla kullanılan e, doğalgaz ve petrol gibi, kömür gibi kaynaklar nedeniyle atmosfere verilen e, gaz miktarı çok artıyor ve ortaya sera gazı dediğimiz bir sorun ortaya çıkıyor. Biz aslında e, özellikle dünya ülkelerinin son zamanlarda atması gereken e, bu planlarındaki adımları hiçbirisine atılmıyor. Açıkçası el freninde biraz gidiyoruz son dönemde. Bunun da hızlı adım atılması gerekiyor. Ve e, sürdürülebilir anlamda Türkiye'de baktığınız zaman esasında e, biz daha çok elverişliyiz gibi geliyor. Çünkü büyüklerimize baktığımız zaman dedelerimiz, ninelerimiz hep böyle e, sürdürülebilir kanım, kavramı çok benimsemişler. Özellikle e, hızlı tüketim e, tarafı son kırk elli yıldır e, Türkiye'de yerleşmiş ve hızla yayılmış durumda. E, ben mesela kendimden örnek vereyim. Giydiğim bu takım elbiseyi hiçbir zaman yirmi otuz yıl giymeyi düşünmem ya da bir koltuk takımı otuz kırk yıl kullanmayı düşünmem ama eskiden böyle değilmiş. Eskiden daha fazla kullanılmıyormuş ama biz bunu en azından iklim değişikliği için bunlara e, adım atmamız gerekiyor ve özellikle belki de bir moda haline getirilebilir bu konu.
Bir bilinç oluşturulması gerekiyor belki de. Bu bilince herkesin sahip olması gerekiyor.
Kesinlikle. Evet, evet. E,
Şimdi siz de Murat Bey aslında girdiniz enerji kavramıyla iklim krizinin çözümleri noktasında ne kadar iç içe olduğuna değindiniz. Peki o zaman şuradan devam edelim dilerseniz sohbetimize. Şimdi yenilenebilir enerji deyince güneş ve rüzgar enerjisi geliyor ilk olarak aklımıza. Bunların hayatımıza daha da dahil olması için şu an neler yapılıyor ve neler yapılmalı ve tabii Türkiye'nin potansiyeliyle her programda konuklarımız değiniyor. Onu da birazdan ayrıca açarız ama özellikle bu var olan potansiyelin daha da açığa çıkartılması, daha fazla verim alınması adına hangi başarılı örnekler uygulamaya konulabilir?
Şimdi biz yani Türkiye olarak son on beş sene içerisinde yerin altındaki jeolojik formasyonu, yerin üstündeki karı, rüzgarı, güneşi, suyu e, kinetik enerjiye dönüştürmeye başarmış bir ülkeyiz. E, şu anda Türkiye'de açıkçası en çok e, e, hızlı bir pazar var açıkçası. Yani çok ciddi anlamda kurulmaya devam ediyor ama bunun en e, önde gideni öz tüketimle ilgili kurulumlar. Şu anda baktığımız zaman e, birçok sanayicimiz e, sinerji oluşmuş durumda. Bu santralleri kurmak için çaba sarf ediyorlar. Biz de e, sık sık bunlarla ilgili toplantılara gidiyoruz. Ben bu hafta sadece işte Osmaniye, e, Şanlıurfa, e, Kahramanmaraş gibi illeri ziyaret ettim ve buradaki sanayicilerle toplantı yaptık. Ve hep sanayicilerimize diyoruz ki siz bu santrali kurarsanız kaynak sizin elinizde olacak, kaynak ülkenin elinde olacak ve siz daha rekabetçi olabileceksiniz diyoruz. Ama bazı sanayicilerimiz e, e, tamam sinerji oluşmuş kuruyorlar ama bazıları da bunlardan geri adım atıyorlar. Yani diyorlar ki bu beş altı yıl uzun bir süre ben amorti etmek için yahut da e, bir e, destek bekliyorlar. Ama buna biraz açıkçası fedakarca yaklaşmak lazım. Özellikle şu anki e, faiz ortamında bu Süreyi amorti etme süresini beş altı yılı daha da aşağı çekmek şu anda söz konusu değil. Yani dediğim gibi fedakarlık lazım bunun için. Örnek veriyorum, daha önceki eski yıllarda Keban Barajı kurulduğu zaman dedelerimizin verdiği vergilerle yapıldı. Ve onlar da bizden aşağı açıkçası daha fazla zengin değillerdi. Ama şu anda bakıyorsunuz bedava elektrik üretiyor.
Hı hı.
Biz de gelecek nesiller için bir şeyler yapmamız lazım. Ama bu da nedir? beş yılda altı, altı yılda amorti değil de altı yılda amorti etti diyelim ki. Ama altı yıl sonra siz fabrikanızda artık elektrik faturası ödememiş olacaksınız. Ticarethaneler için de geçerli. Bu çok müthiş bir avantaj.
Biraz sabır mı acaba?
Biraz sabır gerekiyor. Yani bunların bir an, bir an evvel kurulması gerektiğini söylemek istiyorum.
Peki İbrahim Bey, size dönmek isterim. Şimdi Türkiye'nin rüzgar kurulu gücü de aslında her geçen gün artmakta, yükselmekte. Peki Türkiye'nin kurulu rüzgar gücünü, rüzgar enerjisi gücünü nasıl artırabiliriz? Şu an ne aşamadayız? Ne durumdayız?
Şöyle öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ee, biz e, rüzgar ve güneş konuşuyoruz. Aslında ikisi de yeni enerji. Buradaki programımızın da adıyla ama aslında güneş de dünyada aşağı yukarı yirmi beş otuz senedir kuruluyor. Fakat son beş ila on sene arasında çok hızlandı. Rüzgar da belki ondan biraz daha önce başladı. İşte on on beş senedir, iki binli yıllardan beri müthiş bir şekilde hızlanıyor. Şimdi e, Türkiye, bizim birliğimiz otuz yıllık. İşte otuz sene önce e, Enerji Bakanlığı'nda Enerji İşleri Genel Müdürlüğü'nün altındaki idealist yönetici ve mühendisler Türkiye'de aslında rüzgarı ve güneşi e, yatırımı teşvik etmek, bunları anlatmak için kurmuşlar. E, o günden bugüne işte kurulu güç nereye geldiyse biz de o noktaya geldik. Yani birliğimiz de öyle gelişti. Türkiye'de şu anda on bir bin, yani Temmuz bir itibariyle on bir bin altı yüz kırk megawatt rüzgar santralı var. Rüzgar gücümüz var. Bu e, Türkiye'nin kurulu gücü yüz iki bin megawatt takriben. Onun üzerinden baktığınızda yüzde on birlik bir e, güce karşılık geliyor. E, tabii on sene önce bu aşağı yukarı bin üç yüz megawatt civarındaydı. bin üç yüzden şu anda on bir bin altı yüze gelmişiz. on bin megawatt üzerine eklemişiz. Bir on sene daha geri gittiğinizde on altı megawattlık bir kurulu güç var. Orada da işte on beş on altı megawatttan bin üç yüz megawatt'a gelmiş. Tabii e, geometrik bir şekilde artmış. Son iki seneye baktığımız zaman e, geçen sene bin yedi yüz megawatt'ı aşmıştı Türkiye'de yıllık kurulum. Bir önceki sene de bin üç yüz megawatt'ın üstündeydi. E, dolayısıyla e, yani yakın yıllara geldiğimiz zaman aslında bu teknolojinin gerçekten o yeni enerji olarak ne kadar aktif bir şekilde kullanıldığı, kullanıldığını görüyoruz.
on, on iki bin megawatt'a yaklaşmış gücümüz şu anda Türkiye'nin enerji ihtiyacının takriben yüzde onunu üretiyor. Yıllık üç yüz otuz terawatt saatten fazla e, bir tüketimimiz var. Bunun da otuz üç, otuz iki otuz üç terawatt saati rüzgardan, sadece rüzgardan karşılanıyor. Dolayısıyla aslında çok büyük bir güç haline gelmiş durumda Türkiye'de rüzgar. E, dolay-, şimdi bundan bir beş sene, on sene öncesine baktığımızda Türkiye'nin enerji ihtiyacı aslında öncelikle çok uzun yıllar önce kurulmuş kömür, sonra gelmiş hidroelektrik, sonra da doğalgaz santralleriyle karşılanıyordu. O e, Türk portföy içerisinde bunun yüzde onluk bir yer artık e, işgal ettiğini e, dikkate aldığımızda hakikaten çok önemli bir noktaya gelmiş durumdayız. Asıl tabii bundan sonrası.
Peki ne kadar daha ilerleyebilir? Mesela Türkiye'nin potansiyeli aslında ne kadar, biz ne kadarını şu anda gerçekleştirebiliyoruz?
Şimdi Türkiye'nin potansiyeli e, çok büyük. E, bunu e, şimdi mühendislikte tabii çok iyi, işte biraz daha iyi falan bunların çok bir önemi yok. Gerçekten sayılarla konuşmak lazım. Türkiye'de e, iki bin dokuz yılında yapılmış bir çalışma Enerji Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı'nın danışmanlık aldığı kurumlar nezdinde kırk sekiz bin megawatt diyordu. E, tabii o zaman rüzgar, bir rüzgar türbünümüz bir megawatt, bir buçuk megawatt ölçeğindeydi. Bugün bir ve bir, bir buçuk megawattlık bir rüzgar türbünü dediğiniz şey işte altmış metre kulesi olan, kanatı elli metre çapında bir türbün. Yani biz şimdi bugünkü türbünlere baktığımızda bu yani çocukken oynadığımız rüzgar gülü seviyesinde. Bugünün rüzgar türbünleri asgari yüz on yüz yirmi metre kule, hatta şimdi yüz altmış metrelere kadar gidiyoruz. Kanat boyları seksen metreleri bulmuş durumda. Yani çap bir uçtan bir uca yüz altmış metre e, çapta e, türbünler var. E, kurulu güçler o zaman bir bir buçuk megawatttan bugün yedi megawatt, sekiz megawatt seviyesine gelmiş durumda. O gün olmayan deniz üstü rüzgar türbinleri, rüzgar santrallerinde de bugün on beş, hatta bir hafta önce bir Çinli e, üreticinin açıkladığı türbünle on altı megawattlık tek bir türbünde güç e, elde edilebiliyor. Yani bir nokta altı bir buçuk megawatttan bugün on katı büyüklüğünde rüzgar türbinleri var. Şimdi potansiyel dolayısıyla yeniden hesaplandı, yeniden çalışılıyor. Biz de birlik olarak e, Enerji Bakanlığımızla ve kendi içimizdeki e, üyelerimiz, uzman firmalarımız, uzman arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalarda şunu görüyoruz. yüz bin megawattın üzerinde Türkiye'de rüzgar gücü potansiyeli var. Bugünkü teknolojiyle. Bu karadaki kurulum. E, yüz yirmi yüz otuz bin megawattı bulabileceğini öngörüyoruz. Bir de bunun deniz üstü tarafı var. Deniz üstünde şu anda mevcut teknolojiyle on beş bin megawatttan fazla kurulabileceğini öngörüyoruz. Bunun gidebileceği nokta tabii e, kıta sahanlığı konu sorunları ve diğer açık denizde, derin denizlerde yapılacak tesislerle yapılabilir o teknolojinin gelişimiyle beraber elli bin altmış bin megawatt'a kadar gidebilecek durumda.
Ciddi rakamlara ulaşıyor.
Tabii yani topladığınızda bunun iki yüz bin megawattı bulabileceğini öngörüyoruz. Türkiye'nin bugünkü rüzgar kurulu gücü on bir bin altı yüz dedim. Türkiye'nin toplam kurulu gücü yüz iki bin megawatt. Öyle baktığınızda iki katına kadar çıkabilecek bir güçten bahsediyoruz. Tabii bunda çok büyük bir yatırım etkisi var. Onu da ayrıca şey yaparım ama milyarlarca dolarlık yatırımdan bahsediyoruz.
Konuşalım.
Muazzam.
Peki neden olmasın? Şimdi düzenlemeler de var Murat Bey. Avrupa Avrupa ihracatı örneğin işte sınırda karbon düzenlemesi ve getireceği ek vergiler için mesela neler yapılıyor?
Hı hı.
Bunu sormak istiyorum ben size. Sanayicimiz, üreticimiz ve ihracatçı enerjide ne gibi adımlar atmalı bu uygulamaya da entegre olarak?
E, tabii. Şimdi tabii sanayicimiz e, telaşlı şu durumda. Çünkü Avrupa Birliği şunu istiyor. Diyor ki ben artık e, yenilenebilir enerjiden üretim yapmayan, daha doğrusu iklim dostu olmayan, fosil yakıtlardan üretim yapan ülkelerden ya da e, sanayiciden, o çıkan ürünlerden mal alırken sınırda vergi koyacağım diyor. Yani sınırda yüzde yirmi vergi koyacağım diyor.
Hı hı.
Ne demek bu? Türkiye, Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı e, ülke biliyorsunuz Avrupa Birliği ve bu ülkeye, e, bu ülkelere e, İhracat e, Ticaret Bakanlığı'nın ürün satamaması demek, e, sanayi sanayicilerimizin e, rekabet edememesi demek, e, üretim yapanların, sanayi, sanayicilerimizin yeteri kadar e, aynı şekilde e, satış yapmakta zorlanması demek. E, şimdi tabii biliyorsunuz e, Türkiye'nin yüzde yetmişi, e, yüzde altmış beş civarında Avrupa Birliği'ne e, ihracat yapıyoruz. Bu anlamda sorun çok büyük ve tabii sanayicimize dönüp diyor ki e şimdi ne yapacağız? E şimdi ne yapacağız derken tabii biz kamu özellikle size sürekli bununla ilgili telkinde bulunuyordu. Bu santrallere kurun diyordu. Ama e, tabii bir yerde, bir yandan da tabii sanayicimiz de burada bir teşvik de bekliyordu. Bu da olmadı. Belki buna da bir bakmak gerekir. Ama sorun dediğim gibi bu anlamda çok büyük. Her sene yapılan Avrupa Birliği'nde taraflar toplantısında alınan kararlar e, gerçekten çok önemli. Orada alınan bir, bir paragraf bile, bir satır bile çok önemli. Artık bunu görmezden gelemeyiz. İklim değişikliği konusu Zehra Hanım artık bir çevre sorunu olmaktan çıktı. Artık bir e, yeşil enerji sorunu da değil. Artık bir iktisat sorunu, iktisadi kalkınma sorunu ve e, ekonomik kalkınma sorunundan e, ibaret olduğunu söyleyebilirim.
Peki şuraya bağlayalım, size değindiniz. Şimdi fotovoltaik panel üretiminde yerli üretimimiz artıyor aslında. Üretici elinden geleni yapmaya gayret ediyor imkanlar dahilinde. E, güneş enerji santrali kurulumu da artıyor ama önümüzdeki beş yıl içerisinde nerede görüyorsunuz?
E, fotovoltaik enerjisi biliyorsunuz doğrudan elektrik üreten e, paneller oluyor. E, eskiden e, biz bu panelleri e, su ısıtmak için kullanıyorduk. Fotovoltaik ise elektrik üretiminde doğrudan kullanılıyor. E, yenilenebilir enerjinin aslında birçok alanda, sadece güneş enerjisinde değil, rüzgarda da birçok alanda e, Bu e, santralde kullanılan komponentleri e, aslında e, üreticilerimiz var. Üreten üreticilerimiz var. Ve gerçekten de çok da e, e, iyi kalitede üretim yapıyoruz. E, panelde alüminyumu, camı, e, evası, bekşiti gibi ya da işte rüzgarda e, kule, kanat, dişli ara bağlantılar ya da elektrik şalt malzemeleri gibi birçok par- parçalar artık Türkiye'de üretiliyor. E, baktığımızda esasında e, hem Avrupa'da hem de yakın coğrafyada ben tercih edileceğini diye düşünüyorum. Özellikle ben hatta e, Avrupa'da birçok e, üreticimizin Avrupa'ya ihracat yaptığını da şu anda biliyorum. E, ben e, Türkiye aslında e, Türk üreticisi e, üretim maliyetleri bazında çok uygun fiyatlarda üretim yapabilen, aynı zamanda iyi mühendisliğiyle birçok ülkeye servis vermekte. Dolayısıyla tercih edilen bir ülke olmaktayız. Ve e, aynı zamanda açıkçası biz bunun endüstrisini oluşturduk, sanayisini oluşturduk. Artık e, sadece ülke içinde sığmayıp e, ihracat yapmak üzere hareket eden bir sektörden bahsediyoruz artık. Hı hı. Ama e, bir sektörün tabii global pazarda ayakta kalabilmesi için önce kendi ülkesinde tercih edilebiliyor olması lazım. Önce kendi ülkesinde ayakta durabiliyor olması lazım. Bunun için de tabii Türkiye'deki yatırımların devam etmesi çok önemli.
Peki İbrahim Bey, size dönmek isterim. Şimdi güneşe baktık. Rüzgar enerjisi noktasında yerli sanayimiz, sanayicimiz hangi noktada?
Şimdi e, o da kurulu güç gibi. O da çok ilerledi. E, Türkiye şu an itibariyle, yani en basit istatistik söyleyeyim. Avrupa Rüzgar Enerjisi Birliği'nin verilerine göre Türkiye rüzgar enerjisi sanayi, rüzgar sanayi Avrupa'nın beşinci en büyük tedarikçisi. Dolayısıyla e, bu yani Avrupa'daki ülkeleri, Avrupa Birliği ülkelerinin sayısını da dikkate aldığımızda gerçekten çok ileri bir noktada olduğumuzu e, görüyoruz. Bu daha da ileriye gidebilecek durumda. Çünkü bunun için yeterli şartlar sağlanıyor. Teknik olarak altyapımız var, fabrikalarımız var, yan sanayimiz oluştu, insan kaynağımız gelişiyor. Dünyadaki koşullar da buna artık müsaade ediyor. Ee, özellikle tedarik zincir problemleri. Ondan sonra e, Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'yi güvenilir bir tedarikçi olarak da aslında ön plana çıkarıyor. Şimdi güvenilir tedarikçi şu anda ne durumda? Bizim e, şu an yedi tane Türkiye'de e, kule fabrikası var. Rüzgar türbünü için özel, işte o yüz yirmi yüz otuz metreye kadar giden kuleleri üreten yedi tane farklı fabrikamız var. E, Ege ve Marmara bölgemizde. dört tane kanat fabrikası var Türkiye'de. üç tane jeneratör üretim tesisimiz var. Bunun dışında e, onlarca da ayrı fabrika var. Biz iki bin yirmi yılında bir sanayi envanteri, rüzgar sanayi envanteri çalışması yaptık. Ki bu, bu sene de şimdi güncelliyoruz. İnşallah yıl sonunda onun da rakamlarını vereceğiz. Çok kısa oradan da veriler söyleyeyim. iki bin yirmi çalışmamız e, ikinci derece tedarikçi, yani iyice alt komponentlere gitmeden yetmiş yedi tane üretici e, çıkarttı. Bunlar da e, yatırımcı, sanayici ve bütün rüzgar sanayimizde yirmi beş bin çalışan var Türkiye'de. E, bunların bir milyar euro cirosu, yüzde seksen beşi de ihracat var. elliden fazla ülkeye ihracat yapıyor bu şirketler. Bizim güncel rakamlarımız da şunu gösteriyor. Burada yüzde elliden fazla artış var ciro olarak. Yine yüzde seksenlerin üzerinde ihracat rakamı konuşuyoruz. Dolayısıyla yine bir buçuk milyar euroluk bir ihracatı yapan bir sektör haline geldi rüzgar endüstrisi Türkiye'de. Ee, tabii rüzgar türbünü dediğiniz öncelikle gördüğümüz kule, kanatlar e, ve nasel diyoruz. Aslında e, türbünün ortasında yer alan, içerisinde e, işte dişli kutusu, jeneratör ve diğer aksamın bulunduğu, artı tabii dışarıda da trafo var. Trafo zaten Türkiye'de yapılıyor, kabinler e, Türkiye'de yapılabiliyor. Naselin içerisinde de belli komponentler yapılıyor. Bunlar da de, daha da derinleşecek. Dolayısıyla e, o ekosistemin, o parçalar bütününün e, ciddi bir kısmını, hatta yüzde ellilerden fazlasını yapabilen bir sanayimiz var şu anda.
Peki programımızın da sonuna geldik ama ben birer cümlede mesaj almak istiyorum sizlerden.
Tabii ki.
Ee, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sizden başlayalım dilerseniz.
Şimdi dünyanın esasında e, yenilenebilir enerji geldiği noktayı çok iyi okuması lazım. Yenilenebilir enerji artık bir hobi olmaktan çıktı. Yani eskiden baktığımız zaman belki bir e, kutup ayısıyla belki simgeleştirildik artık ama biz şu anda dolar, euro e, e, Excel'de dosyalarımızda artık simgeleştiriyoruz. Şimdi e, bizim kongremize iki bin on iki yılında bir e, Suudi Arabistan'ın petrol bakanı gelmişti. Size çok güzel bir figür vereyim. Dedi ki bu bir petrol bakanı. E, biz e, taş devri dedi. Dünyada taş bittiği için bitmedi dedi. E, şeyde, petrol de dünyada petrol bittiği için bitmeyecek dedi. Biz dünya ülkeleri olarak e, en yakın zamanda bu yenilenebilir enerji teknolojilerine adapte olmamız gerekiyor dedi. Düşünün ki bunu bir petrol bakanı söylüyor. Yani bizim artık yenilenebilir enerjiye yatırım yapmamız artık bir ideal değil, artık bir zorunluluk hale geldi. Hem zaten hem kamu tarafı hem e, yatırımcı tarafı sinerji oluşmuş durumda. Biz yatırımlara son gaz devam ediyoruz.
İbrahim Bey, sizden de alalım.
Şöyle söyleyeyim, Murat Bey'in başta da vurguladığı gibi aslında yenilenebilir enerji artık bir alternatif değil, alternatif enerji diyorduk ama asıl mainstream, ana akım enerji bu. Rüzgar, güneş ve diğer şimdi gelişmekte olan yenilenebilir teknolojileri. Bunları, bunlarda gerçekten büyük potansiyel var. Ülkemizin de hem burada enerji yatırımlarına ev sahipliği yapmak, yenilenebilir enerji, hem de bunun sanayinde gelişmek açısından çok büyük potansiyeli var. Bunun için e, tabii Türkiye iki bin dokuzda iki bin yirmi üç için hedefler koymuştu. Sadece enerji için değil, ekonomiye, ihracat vesaire.
Bu hedefler, bunun gibi uzun vadeli hedefler, e, ona erişmeseniz de onun o uğurda çalışmayı gerektiriyor. Bir kenetlenme oluyor. Şu an Türkiye tekrar böyle bir yola girdi. iki bin elli üç net zero, karbon e, emisyonlarını sıfırlaması için bir hedef kondu. Enerji Bakanlığımız bu çerçevede iki bin otuz, iki bin otuz beş ve iki bin elli üç işte orta vade ve uzun vade hedeflerini e, teknoloji bazında açıklayacak yakın bir zamanda. Burada e, bu yeni bir motivasyon süreci olacağını öngörüyoruz. Bir yandan e, rüzgar ve güneş gelişirken yeni gelişmekte olan teknolojileri de atlamadan orada hidrojen, enerji depolama ve özellikle otomasyon, yapay zeka e, uygulamalarıyla bu teknolojinin sisteme entegre olacağını, o altyapıda çok daha fazla kullanılacağını düşünüyorum. Türkiye'de e, bundan faydalanacak.
Çok teşekkürler yeni katkılarınızdan dolayı. Hem iklim krizi hem de sürdürülebilir yeni enerji hedeflerini odağa aldığımız bu programda konuklarımız TÜREB Başkanı İbrahim Erden ve Global Enerji Derneği Başkanı Murat Dilek'ti. Bu haftalık noktalıyoruz. Farklı konu ve konuklarla karşınızda olabilmek dileğiyle.